Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Saf pamuklu, el yüzü havlu seti tanesi, 85 lira. Cam pasta, tabağı 19 santim boyutunda, 69 lira. Bambu, ikili tuzluk biberlik, 180 lira. 6 kişilik, altın desenli kahve takımı, 315 lira. 6 parça emaye tencere seti, 1315 lira. İkili ahşap kapaklı saklama kabı, 199 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Granit, tart ve turta kabı 28 santim boyutunda, 138 lira. Gold cam, çerezlik 10 santim boyutunda tanesi, 28 lira. Paşabahçe, altılı ısıya dayanıklı kase, 100 lira. 55 parça, 12 kişilik yemek takımı, 3900 lira. Kili emaye, çaydanlık ve kızartma tenceresi, 799 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 310 lira. Altılı kahve, yanı su bardağı, 140 lira. El boyamalı, kiraz sürahi, 390 lira. 12 parça, 4 kişilik melamin yemek tabak seti, 1250 lira. Elektrikli, sarımsak ezici, 192 lira. 1 adet, tekerlekli kırlı elbise sepeti, 400 lira. Ev banyo aksesuar seti, 450 lira. Bayan püsküllü puderi çanta, 540 lira. 6 parça, paslanmaz çelik saklama kabı, 399 lira. Desenli 6 kişilik çay seti, 249 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 499 lira. Yedili, metal pembe baharatlık, 315 lira. 12 kişilik çay takımı, 250 lira. Siyah, dayanıklı borosilikat cam bardak, 199 lira. 6 adet vakumlu, kapaklı kırılmaz saklama takımı seti, 150 lira. Mutfak bıçak, standlı desenli bıçak seti, 190 lira. Üçlü erzak, saklama kabı ve yağdanlık seti, 279 lira. 6 adet, yıldızlı su bardağı, 240 lira. 6 adet, cam bakımlı kapaklı baharatlık takımı, 150 lira. Çiçek desenli mutfak havlusu, 149 lira. Üçlü emaye, sos tencere 10-10, 14 santim, boyutlarında, 499 lira. 6 parça tepsili porselen desenli kahvaltı takımı, 399 lira.
Döküm, gözleme ve bazlama tavası 36 santim boyutunda, 250 lira. Altılı yemek kaşığı fiyatı, 90 lira. Altılı su bardağı seti, 280 lira. Saten çarşaf ve yorgan yastık kılıfı nevresim takımı, 540 lira. 6 parça kahve fincan takımı, 380 lira. Kaşık çatal pot tutucu ve depolama kovası, 300 lira. Diş macunu tutucu diş fırça rafı, 80 lira. Emaye çaydanlık takımı, 450 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 800 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 620 lira. 12 parça porselen çay fincan seti arkadaşlar, içerisinde 6 adet çay fincanı ve 6 adet çay fincan tabağı bulunmakta, toplam 280 lira. Uzay figürlü ışıklı kumbara fiyatı, 259 lira. Dijital, mikrodalga fırın 2 yıl garantili, 1725 lira. Arzum paslanmaz, çelik çay makinesi 4 yıl garantili, 1499 lira. Silikon, banyo duş kaydırması, 166 lira. Kaymaz tabanlı banyo paspası, 90 lira. Döküm derin, tencere 20 santim boyutunda, 340 lira. Sütlük, sosluk 14 santim boyutunda, 289 lira. 9 parça tencere seti, 1199 lira. Kar tanesi, desenli tencere 24 santim boyutunda, 500 lira. Mermer, desenli 6 kişilik lüks fincan takımı, 420 lira. 5 parça kare banyo seti, 300 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 24 parça kare yemek seti, 1490 lira. Şam baharatlık seti tuzluk biberlik, 85 lira. 12'li büyük, boy kare saklama kabı seti, 140 lira. Çok amaçlı dolap düzenleyici, 600 lira. Oyuncak elektrik şirin süpürge, 248 lira. Altılı, sade keyifli kulplu çay bardağı, 115 lira. Mikrodalga, fırın rafı çok amaçlı dolap rafı, 550 lira. Araç içi, uzayan ayarlanabilir telefon tutucu, 210 lira. Kristal sunumluk, 250 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
3 kademeli, kalınlık ayarlı yaprak sarma makinesi, 110 lira. Dolap, içi tava tencere kapağı düzenleyici, 125 lira. Hamur açma matı, 100 lira. Kahverengi, yavrulu omuz omuz çantası toplamı, 240 lira. Polar el örgü ipi, 35 lira. Bazlama ızgara, közleme sacı 45 santim boyutunda, 215 lira. Çelik yumurta, sahanı 17 santim boyutunda, 135 lira. Döküm, granit ocak üstü el tost makinesi, 240 lira. Üçlü, tava seti 18, 22, 26 santim boyutlarında, 210 lira. Çift yönlü, döküm bazlama, tavası otursa 34 boyutunda, 195 lira. Emaye yoğurt, tenceresi 16 santim boyutunda, 295 lira. Üçlü cam, kapaklı çelik omlet seti, 599 lira. Granit basık, tencere pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 299 lira. 3 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 1350 lira. Kili tuzluk ve baharatlık, 25 lira fiyatı. Bayan kışlık pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 135 lira. Tekerlekli ve 3 raflı sepet, 125 lira fiyatı. 2 katlı çekmeceli makyaj ve takı organizeri, 65 lira. Bayan termal tayt, XL'ye kadar beden bulunmakta, 150 lira. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam 150 lira fiyatı. Cam kapaklı şişe sürahi seti, toplam 120 lira. Altılı dönerli baharat seti, 210 lira fiyatı. 4 katlı asılabilir dolap içi düzenleyici, 95 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 300 lira. Elektrikli granit döküm tencere, 650 lira fiyatı. Standlı 3 katlı çiçeklik, 110 lira. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 590 lira. Kulaklık koruma kılıfı, tanesi 25 lira. Porselen 6 adet ayaklı tatlı servisi, toplam 100 lira fiyatı. 9'lu vakumlu ve standlı baharatlık, 149 lira fiyatı. 5 parça servis seti, toplam 29 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.